Umarım layık bir şey başarabilirim. Evet, kırık bir fırçayla boyamak çok da kolay değilmiş. Tamam, yine de yapabilirim. Çocuklar, zamanınız doldu. İşlerinizi görme zamanı. Kolay. Boşuna ben çok denemedim. Ey, Lila bu saçmalık da ne? Bahçedeki çocuklar bile daha iyi çizer. Bu hiç iyi değil. Suzy, bu ne? Ya sen resim yapmayı biliyordun, ne oldu? Korkunç. Hoşuma gitmedi. Zak, seninki diğerlerine bakarsak en iyisi. Bu yüzden büyük ödülü sana vermem gerekecek. Ne, bana mı? Harika, çok sevindim. Ben sadece mutluyum. Vay canına, ne güzel bir silah. Şimdi hepiniz Zak'tan çalmanın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Kahretsin, sadece baloncuklar vuruyor. Hayatı sadece daha eğlenceli hale getiriyorlar. Güzel silah, gerçekten sevdim.